Herkese selam kuyasmalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte memleketime gidiyorum. Memleketim neresi derseniz de Makedonya'ya gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten uzun zamandır gitmek istediğim bir yerdi. Kanka ben kurt gibi açım. Ne zaman yemek servisi gelecek? Kanka hiç bilmiyorum. İlk defa bu uçağa bindim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Yemek servisi ister misiniz?
Olur olur.
Tamamdır. Ne istersiniz?
Ben bir tane tost alayım.
Tost yok ama.
Ne var o zaman? İnsan bir söyler yani, ben nereden bilebilirim?
Doğru, haklısınız efendim. Ya taco var.
Ay olur olur, ben de alayım. Evet evet, ben de almak istiyorum.
Tamamdır efendim, hemen veriyoruz. Buyurun, bu sizin. Bu da sizin. Başka bir isteğiniz var mı?
Benim şu anlık yok. Benim var, ben bir içecek içmek istiyorum.
Tabii, ne istersiniz? Meyve suyumuzda sütümüz var.
Ben meyve suyu alayım.
Başka bir isteğiniz yoksa ben gidebilir miyim?
Tabii ki de, teşekkürler.
Rica ederim.
Kanka istersen bütün her şeyi alsaydın. Ya ne alaka kanka, sadece tacoyla içecek aldım. İyi tamam kanka, afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi biz bunları yiyelim, birazdan görüşürüz. Kanka ben yemeği bitirdim, sen hala yiyeceksin. Kanka ben yiyorum ama senin gibi hızlı yemek yemeyi sevmiyorum. İyi tamam kanka ya. Ay arkadaşlar şimdi ben yemeğimi bitirdim. Birazcık kitap okumak istiyorum ama şu an yanıma almadım. Belki uçakta vardır, bir hostese soracağım.
Yalnız hostes demezseniz çok iyi olur.
Ay siz burada mıydınız ya?
Evet, bir şey mi oldu?
Ben bir tane kitap isteyecektim ama.
Tamam veririz yani. Hostes demenize gerek yok.
Kusura bakmayın, bir daha olmaz.
Yani olmasın.
Aa, hostes dedim diye de öldürmediğiniz kaldı ya. Kusura bakmayın dedim ya. Başka ne istiyorsunuz?
Ay tamam ya. Ne istiyorsunuz söyleyin, getireceğim.
Bir şey istemiyorum.
Tamam.
Ne oldu kanka? Nasıl ne oldu kanka ya? Kavga ettim hostesle.
Ya hala hostes diyorsunuz ya.
Aa, ne olacak efendim ya? Sadece hostes diyoruz, Allah Allah.
Demeyin efendim, sevmiyorum.
Ay arkadaşlar kusura bakmayın, bir tartışma yaşandı da az önce yani. Sadece bir hostes dedim diye öldürmediği kaldı yani. Gerçekten ya, niye böyle bir şey yaptı ki? Anlamadım ki. Arkadaşlar birkaç saat sonra görüşürüz. Görüşürüz.
Uçağımızın inmesine son 10 dakika.
Aa, 10 dakika kalmış. Noah, Noah. Ne oldu ya? Hadi Noah kalk. 10 dakika kalmış. Ne? 10 dakika mı? Evet evet, daha az önce söylendi. Ay çok heyecanlandım ya. Ben de.
Değerli yolcularımız, uçuşumuz bitmiştir. Tekrardan bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdi uçaktan iniyoruz artık. Evet. Evet arkadaşlar şimdi biz indik fakat babaannemin köyü bir tık uzakta. Onun için taksiye bineceğiz. Ve taksiyle de arasında bir saatlik zaman var. Ay kanka gerçekten o kadar gidecek miyiz?
Yani kanka yapacak bir şey yok. Of tamam hadi gidelim. Arkadaşlar köyde görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi biz köye geldik. O kadar heyecanlıyım ki dedemle babaannemi görmek için. O zaman hemen içeriye girelim. Ay kanka ben de gerçekten senin kadar heyecanlıyım. Dede.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Babaannem nerede dede?
İçeride mutfakta.
Ay tamam onu da göreyim. Merhabalar.
Merhaba merhaba, siz kimsiniz?
Ben Noah'nın çok yakın bir arkadaşıyım.
Oo, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Babaanne.
Oy, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın babaanne, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de.
Sen neden bayağıdır gelmiyordun?
Ya babaanne biliyorsun hani bu iş güçtür, bir de ben yeni bir eve falan taşındım derken biraz sizi aksattım.
Oy, hiç önemli değil. Sen gel yeter ki. E şu bavulunu bıraksana.
Bırakayım şuraya. Bir de babaanne ben arkadaşımı da getirdim.
Oo, hoş gelmiş o da. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Babaanne bu arada ben vlog çekiyorum.
Ne çekiyorsun?
Vlog vlog.
E tamam, ne demek o?
Ya şey böyle YouTuber.
Ya ne dediğini hiçbir şey anlamadım yani. Kapatsana şu kamerayı hem de.
Babaanne vlog çekiyorum ya.
E tamam, kapat, sonra yaparsın.
İyi tamam. Arkadaşlar ben babaannemle dedemle biraz konuşayım, sohbet edeyim. Sonra kamerayı gene açarım. Kanka başladın değil mi? Ha başlattım. Evet arkadaşlar şimdi biz yerleşeceğiz. Böyle bavullarımızı koyalım. Ama bu arada burada dolap yok. Bayağı bir eski bir ev arkadaşlar yani biliyorsunuz. Köy evlerinde genellikle bizim buralarda dolap olmuyor misafirlerde. Bu arada bu kimin odası? Bu babamın ve diğer kardeşlerin odası. Ha. Evet bu ben buraya koyuyorum. Seninkini de şuraya koyalım. Arkadaşlar bu arada burada vlogu ben kapatayım. Çünkü yarın bayağı bir aktivite yapacağız. Sanırım ineğe bile bineceğiz. Ne? İnek mi? Evet. Ay kanka ben korkarım. Binemem. Yok kanka bineceksin. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.